Gittiğin ülkelerde en etkilendiğin olay ya da buradan dönüşü olmaz dediğin bir an yaşadın mı?
Dünyanın en derin mağarasına indik ve yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metre indikten sonra yanlışlıkla kendi emniyet kilidimi çözmeye çok yaklaştım. Çünkü o yedi yüz sekiz yüz metrelik aşağı inmek için birkaç gün boyunca mağaranın aşağısına doğru inmeniz gerekiyor. Ve hep karanlık, insan psikolojisini bozan bir durum. Saatin kaç olduğunu bilmiyorsunuz. Bu kilidi son anda tekrar üstüme taktıktan sonra kilidin tekrar yanlışlıkla çözülebileceğine dair bir korku bastı beni. Çünkü daha aşağıya inmem gerekiyordu. En derin mağaranın keşfini yapacaktık Rus bir mağara bilimci ekibiyle. O aşağıya inerken yaşadığım tedirginlik, hata yapabilme ihtimalimi düşünmem ve tekrar yukarıya çıkmak için aynı emniyet kemerlerine dikkatli bir şekilde bakmam büyük bir etki yarattı bende.
Çektiğin videolarda bayağı zorluk çekiyorsun. Bunun karşılığını YouTube'dan aldığını düşünüyor musun?
Aslında bunun karşılığını ve fazlasını çok kolay bir şekilde alabiliriz. Bunu markalarla çok fazla işbirliği yaparak sağlamak mümkün. Fakat biz şu an için hala kendimizi büyüme aşamasında görüyoruz. Kısa nakit değeri yüksek olan fakat uzun vadede yıpratacak, yaratacak şeyleri çok sevmiyorum. O yüzden markalarla bir, bir buçuk yıldır çok seçici bir şekilde ilişki içerisindeyiz. Yaptığımız videolar izleniyor. İzlendiğinde de tabii ki bunun Google üzerindeki bir AdSense geliri oluyor. Bu gelir çok yüksek bir gelir olmasa da bu videoların izleniyor olması, eğer kâra dönüştürmek istersek yapabileceğimizi gösteriyor bize. O yüzden kafamız rahat, gelecek kaygımız yok.
Hesabının çalındığını öğrendiğinde ilk tepkin ne oldu?
İlk tepkim, tepki veremedim çünkü kızım kucağımdaydı <laughs> o sırada, evdeydim. Baktım şifre değiştirildiği ile alakalı bir mesaj geldi. Ondan sonra hadi kızım gidelim oldu benim tepkim. Daha sonra tabii bunu içimde yaşadım çünkü kanal çalındıktan sonra bazı hesaplarca kanalda illegal yayınlar yapıldı. İnsanları yanlışa sevk edici bazı yayınlar oldu. En çok burada korktum çünkü mağdur olan bir kitleyle karşılaşabilirdim. Neyse ki bunu Google tarafında hemen kapattılar. Ondan sonra süreç devam etti ve aldık.
Aylık kazancınızla yapabileceğiniz maksimum şey nedir?
Şimdi şöyle, bizim giderimiz de çok oluyor ve kazancımızı net kazanç olarak bakarsak bu aralar çok bir kazancımız yok. Bizim gibi YouTube kanalları çok nadir video yüklüyor. Biz mesela iki ayda bir video yüklüyoruz. Eğer her hafta bir video yüklersek gerçekten çok büyük kazançlar elde edebiliriz. Fakat reklam gelirlerimiz video sayısıyla doğru orantılı olduğu için burada bir kaybımız söz konusu. Herhangi bir kar düşünürsek ve bunu iyi bir ay olarak düşünürsek o kar muhakkak sizden çıkıyor ya. Çünkü şöyle düşün, giderlerinizi karşıladınız diyelim, o kardan da bir vergi vermeniz lazım. Vergi veriyorsunuz, daha sonra kalan bir parça oluyor ve o parçadan da muhakkak ekibe dağıtmanız gerekiyor. Yeni bir kamera almak gibi bir karımız olabilir.
Gençlere ne tavsiye vermek istersiniz?
Bilgisayar mühendisliği okudum. Yazılım mühendisi olarak çalışıyordum ve bambaşka bir sektöre giriş yaptım. Medya sektörünün içindeyim. Sosyal medyanın öncülerindeniz. on iki yıl önce bu yola başladığımda YouTuber kavramı dahi yoktu Türkiye'de. Benim gençlere tavsiyem, üniversitenin son sınıfına gelmişlerse ve bir bilgi birikimi edinmişlerse üniversiteden, kendilerini üniversiteden edindikleri bilgilerle asla kısıtlamasınlar. Çünkü dış dünyada çok daha farklı bilgiler var. Belki bu bilgiler o kişilerin dünya görüşünü dahi değiştirebilirler. O yüzden otuz beş kırk yaşına gelmeden bence bir insanın gençliği bitmiyor. Bunun bilincinde ilerlerlerse, öğrenmeyi bırakmazlarsa çok iyi olur.